Bir önceki gün tecavüze uğrayıp ertesi gün Sancar'la mı evlendin?
Son olarak Sefirin Kızı dizisinde oynayan Uraz Kaygılaroğlu, Yıldız Teknik Üniversitesi İşletme Kulübü'nün düzenlediği Yılın Yıldızları Ödül Töreni'nde En Beğenilen Erkek Sinema Oyuncusu ödülünün sahibi oldu. Ünlü oyuncu salona girerken yaşadığı mutluluğu paylaştı.
Evet. Mutluyum. Ödül alacağız. Böyle. <laughs>
Üzerindeki leopar desenli ceketiyle dikkat çeken Kaygılaroğlu, Cem Yılmaz'ın Erşan Kuneri adlı dizisinin çekimlerine haziran ayında başlayacaklarını açıkladı.
Nasılsınız, neler yapıyorsunuz? Yeni bir projeyle başlıyorsunuz Cem Bey'le.
Sağ olun abi. Evet, yazın başlayacağız.
Ne zaman başlıyor?
Vallahi Haziran 15 gibi setleyeceğiz.
Onun dışında neler yapıyorsunuz?
İyi ya, dinleniyoruz ya, bir şey yaptığımız yok.
Göremiyoruz sizi pek dışarıda.
Ünlü oyuncu son olarak Berrak Tüzünataç'la aşk yaşadığı iddiasıyla gündeme gelmiş, Tüzünataç geçen hafta hakkında çıkan bu söylentiyi yalanlamamıştı. Aynı gün Uraz Kaygılaroğlu'nun Uyanmam adlı şarkıyı paylaşıp üzerine Berrak Tüzünataç'ın adresini etiketlemesi de çok konuşulmuştu.
Uraz Bey'le aşk iddiaları çıktı. Birinci ağızdan duyalım efendim, öyle bir durum var mıdır diye.
Niye böyle bir mecburiyetim mi var sizlere?
Yok tabii ki de sonrasında bir yalanlanma durumu olmasın diye.
Tamam, kolay gelsin o zaman. Bir şey söylemiyorum özel hayatımla ilgili.
Tamamdır.
Kolay gelsin.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Bay bay.
Yeni bir aşk dedikodusu çıktı.
Evet.
Doğru mudur efendim?
Yani arkadaşız.
Herhangi
Yani her şeyden önce arkadaşız. Kolay gelsin abi.
Saadet Öğretmen Çocuk İstismarıyla Mücadele Derneği'ne destek veren Kaygılaroğlu sahnede yaptığı konuşmayla büyük beğeni topladı. Oyuncunun konuşmasını sevgilisi Berrak Tüzünataç da story sayfasından yayınladı.
İki sayfa yazı mı getirdin Uraz?
Aha. Bugün Türkiye'de ilk koronavirüs vakasının ortaya çıkışının birinci yıl dönümü. Hayatın akışının, anlamının herkes için değiştiği bir yılın seneyi devriyesi. Kimisi ekmek yapmayı öğrendi, kimisi ekmeğinden oldu. Kimisi spor videoları ile bizlere ilham olurken, kimisi kılını kıpırdatamayacak bir hale geldi. İzni olanlar A noktasından B noktasına, izni olmayanlar içlerine yolculuk yaptı. Bazılarımız ise istismarcıları ile aynı evde kapalı kalmak zorunda kaldı. Tabii eğer istismarcısı her gün gitmek zorunda olduğu okulunda ya da iş yerinde değilse. Üzülerek ve büyük bir öfkeyle söylüyorum ki kadına ve çocuğa fiziksel, psikolojik ve cinsel istismarın arttığı bir yıl oldu. Yaşanan bu olayı kabullenmek küçük bir çocuk için kolay değil. Susmayın kahraman çocuklar. Yanlış bir şey yapıldığını, size kötü dokunulduğunu, alışık olmadığınız bir dille konuşulduğunu hissediyorsanız muhtemelen haklısınızdır. 18 yaşın altındaki herkes çocuktur, çocuk da çocuktur. Rızası olmaz.
Tören çıkışı soruları yanıtlayan ünlü oyuncunun elinde kızı Adan'ın yaptığı resimlerin olması dikkat çekti.
Hazırlanmış çok güzel bir konuşmanız var. Şimdi fotoğraflara, şöyle resimlere de bak.
<laughs> Adanın yaptığı resimlerin arkasına yazdım.
Evet. Şans getirmesi için mi?
Yani daha da dikkat çekmesi için. UCİM çocuk istismarına karşı mücadele eden bir kuruluş. Evet. Tamamen bağışlarla ayakta duruyor. Onlar adına biraz farkındalık yaratmak, bazı projeler üretmek için yola çıktık. Onunla ilgili bir konuşma yaptım. Bu alanı böyle değerlendirmek istedim.
Uraz Kaygılaroğlu bir muhabirin "bütün oyuncular sizin kadar duyarlı değil" yorumuna da yanıt verdi.
Bazı olaylar sizin de sizi çok üzmüş anladığım kadarıyla ama sizin kadar hassas, hepimizi üzüyor ama sizin kadar hassas oyuncularımız yok maalesef anlamda.
Ya sizi üzmüyor mu? Sizi üzmüyor mu? Gözünü seveyim. Ha. Vardır, vardır, vardır abi. Herkes bir şeye duyarlıdır. Yani herkesin böyle kanını donduran olaylar bunlar. Yani kimsenin buna sessiz kaldığını zannetmiyorum. Herkes her düşündüğünü paylaşmak zorunda da değil ya. Belki öyle bir şeydir.
Peki cezaları nasıl buluyorsunuz? Halihazırdaki cezalar yeterli mi yetersiz mi, o da tartışılıyor. Ya da farklı ne gibi cezalar gelmeli sizce?
Abi ben onlarla ilgili bir bilir kişi değilim. Onlarla ilgili bir şey söyleyemem.
Yok, bilir kişi olmasanız da en azından düşünceniz, bir fikriniz vardır belki.
Sadece teşekkür ediyorum.
Kaygılaroğlu'na çıkışta yeni sevgilisi Berrak Tüzünataç'la ilgili bir kez daha soru soruldu.
Abilerim.
Berrak Hanım'la ilişkiyi soramadık girişte. Arkadaşız dediniz. Her ilişki arkadaşlıkla başlar.
Tamam öyle dedik. Ha. Her şeyden önce dedim.
Her şeyden önce arkadaşız.
Arkadaş dedim. Ha, bence çok güzel. Herkes öyle olmalı bence.
Nasıl gidiyor ilişki?
İyi akşamlar abi.
Teşekkür ederim.
Easy go, no need to fight.